Yarışma her sene e, farklı üç tane ilde yapılıyor.
Evet.
E, liseler arası. E, Atatürk'ün e, öğrencilerin Atatürk hakkında nasıl onları nasıl anladığını görmek için öğrenciler gözünde falan.
Hı. Yani değiştiriyorlar mı böyle illeri? Mesela İstanbul'da yapıldı.
Evet. Hayır, yani İstanbul'da daha önce hiç yapılmadı.
Dudullu Organize Sanayi Bölgesi tarafından hatırlıyorum veya evrakı gördüğümü hatırlıyorum.
Evet.
Bizim okullarımızdan da başvuru olur mu acaba diye düşünmüştük. Yani ne mutlu bak. Sen başvurdun ve ödülü de kazandın. Ödülü biliyor muydun başta?
Biliyordum, broşürde atmışlardı.
Biliyordum. Ama e, daha önce kompozisyonda yazıyorsundur.
Pek yarışmalara katılmıyordum.
Katılmıyordum. Ama yani senin bu kompozisyonda bizim gazetelerde falan da yani ya olduğu gibi böyle yayınlarsanız daha iyi olur. İnsanlar da okusunlar. Yayınlatmamız lazım. Bilgin var mı?
Mersin, Sinop, Tekirdağ illeri katıldı. Ee, benim tahminime göre Sayın Kaymakamım en son yüz elli kişi çağrıldı ön elemeye. Ön elemeye geçen yüz elli kişi finale çağrıldı.
Hı.
Tahminim herhalde bir beş yüz civarında müracaat var. Belki de daha fazla.
Şimdi e, nasıl oldu? Önce böyle Sena yazdı bir kompozisyon.
Evet, gönderdi.
Gitti. Sonra oradan eleme yapıldı.
Sonra ön eleme, eleme yapıldı.
Şimdi elemeden sonra ikinci çağırıp neyi e, değerlendirdi?
İkinci Sertab Erener'le birlikte bir konser yaptılar Sayın Kaymakamım. O konserde o yüz elli kişiyi, ön elemeye kalan yüz elli kişiyi çağırdılar.
Evet.
Böyle bir İstanbul gezisi turu ama isteyenlerin. Bizim öğrencimiz yani biz gitmek istemedi.
Evet.
İsteyenler gitti.
Hı hı.
Sonra Sena'yı arıyorlar. Cuma günü gece birde galiba değil mi? Cuma günü gece birde arıyorlar. Ödülün var. Ertesi gün muhakkak şeye gel. Ödül törenine gel. Sena da cumartesi günü gidiyor. Bakıyor ki birinci oluyor Sena'ya. Birinci olduğunu söylemiyorlar.
Birinci olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Ödül alacağını düşünüyorum.
Hatta şöyle, pazartesi günü ben Sena'yı çağırdım Sayın Kaymakamım. Dedim ki Sena, sen ne ödül aldın kızım? İşte yedi bin beş yüz çek artı tablet aldım. Ben de bu arada şeyi açtım. Dedim Sena sen birinci olmuşsun kızım. Birinci olduğunu söylesene.
Sena o zaman bilmiyor muydun birinci olduğunu?
Yani Sena alçak gönüllülük yapıyor biraz.
Herhalde ödül alırken biliyorsun.
Ben söyledim zaten size.
Evet, evet. Aferin.
Evet, evet.
Evet.
Yani sonra işte eseri de özetle size getirdim ki gerçekten değişik.
Hı hı.
Jüride de Sayın Kaymakamım, jüride arkaya koydum ben, jüride olan kişileri de öyle basit bir şey değil yani. Basit bir organizasyon değil bu.
Evet.
İçinde profesörlerin, doçentlerin olduğu, yazarların seçici kurulda olduğu bir ekip.
Seçici.
Yani ciddi bir organizasyon. Dolayısıyla e,
E, çok güzel yazmışsın. Yani her e, paragrafında Atatürk'ten bir vecize e, almışsın neredeyse. Edebiyatçı bir kızımız var. Gel, gel.
Ona da bir kitap hediye edelim. Şimdi buraya